Merhabalar, bugün İzmir bomba yapıyoruz. Bir kaba su, sıvı yağ, şeker, vanilya, tuz ve son olarak da unu ekleyip yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamuru yirmi dakika dinlendirelim. Hamurdan küçük parçalar kesip bezeler yapalım. Ceviz büyüklüğünde bezeleri çay tabağı büyüklüğünde açalım. Önceden buzdolabında beklettiğimiz sürülebilir çikolatayı koyalım. Kenarlardan büzerek kapatalım. Fazlasını makasla keselim. Ve ters çevirip tepsiye dizelim. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında altı dakika pişirelim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.